Merhaba arkadaşlar. Bahar Mutfakta'ya tekrar hoş geldiniz. Bugün sizler için herkesin evinde kolayca yapıp hazırlayacağı çok lezzetli karamelli muhallebi tatlısı yapacağız. Oldukça ekonomik ve çok da kolay bir tarif. Ben çok buzdolabında bekleyemedim. İster dilimleyerek ister kaşıkla servis edebilirsiniz. Dilerseniz yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bir orta boy tenceremize bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı tepeleme unumuzu ekleyelim. Biraz karıştırıp sütümüzü de ekleyip çırpmaya başlayalım. İyice karıştıralım, özleşsin malzememiz. Ocağımızı alıp orta ateşte pişirmeye başlayalım. Lütfen devamlı çırpalım arkadaşlar. Dibini tutturmayalım. Bir yemek kaşığı tereyağımız var. Dilerseniz margarin de ekleyebilirsiniz. Bir paket vanilyamızı da ekliyoruz. Tekrar çırpmaya başlıyoruz arkadaşlar. Göz göz oluncaya kadar çırpalım. Yavaş yavaş kalınlaşıyor. Evet, göz göz oldu arkadaşlar. Ocağımızı kapatıp muhallebimizi alalım. Blenderla çırpmaya başlayalım. Pürüzsüz olana kadar lütfen çırpalım. Güzel bir kıvam aldı. Benim küçük bir borcamım var. Biraz suyla ıslatıp hazırladığımız muhallebiyi borcamımıza döküyoruz. Ve buzdolabına soğuması için kaldırıyoruz. Biz de bir yandan karamel sosumuzu yapmaya başlayalım. Bir su bardağından üç parmak az toz şekerimizi ekleyelim. Kısık ateşte erimeye bırakalım.
Dilerseniz hiç kaşık değdirmeden sallayarak eritebilirsiniz. Yavaş yavaş eriyor. Ben dayanamadım, karıştırmaya başladım. Evet, eridi arkadaşlar. Kıvamı görüyorsunuz. Yarım su bardağı su ekliyoruz. Biraz fışkırabilir, lütfen dikkatli olalım. Bir yerinizin yanmasını istemem. Biraz şekerlenecektir ama siz karıştırdıkça o eriyecektir. Karıştırmaya devam edelim. Kaynamaya başlayıncaya kadar biz de bir yandan e, nişastamızı hazırlayalım. Bir yemek kaşığı tepeleme nişastam var. Bir su bardağı suyumu ekleyip biraz karıştırıyorum. Bunu yapmamızın nedeni arkadaşlar karamelimizin daha yoğun olabilmesi için. Evet, kıvamını aldı. Kaynayan karamele dökelim. Ve tekrar karıştırmaya devam edelim. Biraz bulanık olacaktır. Parlak bir renk alana kadar karıştırmaya devam edelim. Evet, görüyorsunuz kıvamı harika. Soğuyan muhallebimizin üstüne dökelim. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Ve tekrar buzdolabına kaldıralım. En az iki saat bekletelim lütfen. Evet, ben beklettim. Servise hazır arkadaşlar. Malzemeniz varsa hemen yapın derim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.